Aylık küçük paralarla büyük yatırım planı. Her ay elinde elli T L, yüz T L ya da daha fazla bir miktar kalıyorsa, sakın bu küçük parayla ne yapabilirim deme. Unutma, yarının büyük yatırımları bugün attığın küçük adımlar ve düzenli alışkanlıklarla başlar. Örneğin, her ay yüz T L'yi güvenilir ve büyük bankaların sunduğu yatırım fonlarına yatırabilirsin. Bu süreçte unutma, fonların değeri zaman zaman düşer veya çıkar. Ama sen bunlara takılma. Önemli olan plana sadık kalmak. üç beş yıl boyunca bu istikrarlı yatırımı sürdürdüğünde, dünyanın sekizinci harikası olarak kabul edilen bileşik getirinin gücünü kendi gözlerinle göreceksin. Paranın biriktiğini ve büyüdüğünü fark ettiğinde, işte o zaman yeni bir aşamaya geçeceksin. Bu noktadan sonra düzenli olarak altın alımına başlayabilirsin. Birikimin daha da büyüdüğünde ise seni zenginliğe taşıyacak asıl adım başlıyor. Uzun vadeli iyi borç, kredili konut veya benzeri yatırımlarla borçlarını enflasyon zamanla eritirken, aldığın mülkün değeri belki beş, belki on katına çıkacak. İşte bu küçük küçük yaptığın birikimler, büyük yatırımların temelini oluşturacak. Başla, devam et ve sonucu kendin gör.